Arkadaşlar, dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kenji geldi, Kenji geldi. Hayır, öldük ya. Çok güçlü bağırdım, bu videoyu sessiz izleyin. Yani sesinizi kısın.
Let's go!
Evet arkadaşlar. Ya hadi be, efsanevi yok. Arkadaşlar, bununla başaramıyorum. Ne olur bir hak verin bana. Üzüldüm. Üzülmemem için de bir like atıp abone olur musunuz? Arkadaşlar, yanlışlıkla oyun... Arkadaşlar, ne oluyor? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır! Olamaz. Ya bunu nasıl yaparım ya? Arkadaşlar, bu turu oynadıktan sonra da bitireceğim videoyu. Arkadaşlar, part 2'de bunun devamı gelecek. Diğer videom yanlışlıkla kapanmıştı. Ve bu da yarım kalanı. Arkadaşlar. Şöyle alıp bol geldi. Hayır, bol oradaymış. Hayır. Gelsene ulan.
Birds are singing.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videonun sonuna geldik. Part 2'de videonun devamı gelecek. Ve Metal, Secret Teacher, Schoolboy Runaway'in devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar atın. Ne hileler varsa Schoolboy'da yapayım. Metal'de de aynı. Metal'de oynayacağız, kaçacağız, tüm oyunlarını oynayacağız. Ama Part 2'de yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Sağ üst köşede ve sol alt köşede var ya. Basın gitsin, ne olacak yani, parayla değil ki arkadaşlar. Basan Allah razı olsun, basmayan da canı sağ olsun. Arkadaşlar, hoşça kalın.